Hi, good morning. <laughs> Hastalıktan ölüyorum. Buna rağmen sabah saat 8'de Polonya'daki Erasmus koordinatörü bir yürüyüş düzenlemiş. Biz öyle anladık. Onun için yürüyüşe geldik.
Biz öyle anladık.
Şu anda yürüyüşte olduğumuza göre doğru anladık. <laughs> Hava buz gibi. Ulik. Merhaba de.
Bizi gerçekten deli dürttü arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hastalıktan ölüyorum.
Harbiden deli dürttü yani. Bu saatte kalkmanın başka açıklaması olamaz.
Hastalıktan ölüyorum. Burası gerçekten çok soğuk.
Karnım ağrıyor da o yüzden.
Aynen.
Herkese onu söylemek istiyorum.
Şu an burada İspanyol, Portekizli ve
Karnım ağrıyor. Polish.
Polonyalı gençlerle yürüyoruz.
Sanırım yok herhalde ama bilmiyorum.
Var var, bunlar Polish. O ne konuştuğunu anlamadıklarımız <laughs> Polish'ti. Lehçe konuştuklarımız.
İspanya yalnız. İspanyolcayı anlıyor muyuz?
Si falan dediklerinde İspanyolca konuştuklarını anlıyorum.
Vay be. Benim şu an beynim hiçbir şey algılamıyor da.
Ayrıca Hola, mi nombre Kerime. Pardon. Hola, mi nombre es Kerime. ¿Cuál es tu nombre? Lia. <coughs> Lia. Listen. Hola. Yes.
Mi nombre
Hola, mi nombre es Kerime. ¿Cuál es tu nombre?
es Lia. <laughs> Y ahora yo.
Z.
Merhaba nasılsın?
Evet, bravo.
Adım Nadim ni Lia, no?
Adım Lia.
Adım Lia.
Z. Listen to me. Umunuma Kerime.
O meu nome
Kerime.
Mi nombre
Kerime.
Is true?
More or less.
O meu nome é.
Umunum e imoem
O meu. O meu.
<laughs> Umio
Exato. Nome é Kerime.
no e Kerime.
Ok?
I think Spanish easier than Portuguese.
Is
Yes, I think. Devam eden süreçlerde gelişmeleri çekerim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Hava soğuk ama yürüdükçe ısınıyorum. Isındıkça terliyorum. O yüzden önümü falan açtım. Daha fazla hasta olma yolunda ilerliyorum.
Aklı olan peçete alırdı.
Benim çantamda var yalnız peçete.
İşte aklı olan insan.
<laughs> Ay, ben her zaman için haklı olan insanım. Hem de çantamda nasıl bir peçete var biliyor musun? Bayağı tuvalet rulosu. <laughs>
İhtiyacım olan şey
Lazım mı peçete? Ha, vereyim o zaman ben sana peçete. Şu an benim çok önemli bir yardımda bulunmam <laughs> gerekiyor. Ay, uzun bir yürüyüşün ardından bir break verdiler bize.
15 dakika.
<laughs> 15 dakika mola verdiler, dinleniyoruz. Buradaki kilise Burada kiliseye geldik.
Saat.
Tamamını gösteririm belki yani. Artık sıkıldınız kiliseden. Yani YouTube'dakiler bilmiyor ama Instagram'dakiler artık kilise görmekten gerçekten sıkıldılar. Ama yani sonuçta yapacak bir şey yok. Geziyoruz, görüyoruz. Ama benim hoşuma gidiyor kiliseler ya. Ben beğeniyorum gerçekten. Hoşlar yani. Ve bu mesela gördüğüm en farklı kilise şu ana kadar. Sıcak bir şeyler içmeye ihtiyaç duyduk. O yüzden yakında bir yer vardı. Oraya geldik. Ve burada ikramlıklar var.
Ya onları da hayvan gibi yiyorum şu an.
Bu her zaman için yiyor. Ben de kahve aldım. Bu da sıcak çikolata alıyor zaten. Bir sıcak bir şeyler almaya ihtiyacımız var artık.
Soruyorum.
Çok soğuk. Frenk üzümü buldum. Yaklaştır. Arkadaşlar. Ya ben buna bayılıyorum. Bunları toplayalım ya. Bayılıyorum frenk üzümüne.
Hadi koş.
Dur. Gel gel. Bunlar biraz sanırım yağmurdan kötü olmuşlar ama tadları güzel. Şöyle bir parça şunu alayım. Şu güzel duruyor. Aynen, bir tanesi iyi. Ya bayılıyorum şu meyveye. Gidelim. Şimdi bana diyeceksiniz ki ananın karnından frenk üzümü yiyerek mi doğdun sen? Evet, ben annemin karnından frenk üzümü yiyerek doğdum arkadaşlar. Çünkü çok küçükken yaşadığımız yer böyle ormanlık bir yerdi. Bir tek bizim yaşadığımız ev vardı ve etrafta ormanlıktı ve böyle ormanlık yollar vardı. Onların da sağında ve solunda işte böğürtlen, frenk üzümü vesaire vardı ve biz küçükken onları toplar yerdik. Tabii ben o zamanlar adının frenk üzümü olduğunu bilmiyordum. İşte ta ki bu popüler kültürün yulaf lapasının üstüne koyulan yaban mersinleri, frenk üzümleri çıkana kadar. Bir gün file marketten donmuş frenk üzümü aldım ben tadını merak ettiğim için. Hani donmuştu ama o tat bir şey anımsatır ya böyle. O anımsatıyordu bana o tadı. Ya nereden ben bunu hatırlıyorum, nereden bunu hatırlıyorum. Ama donmuş olduğu için ben onu hatırlayamamıştım. Daha sonra Portekiz'deyken yaş. Hani az önce kopardığım gibi almıştım ve tadına bakmıştım. O zaman dedim ki ya dedim ben bu tadı bir yerden hatırlıyorum. Ben bu tadı bir yerden hatırlıyorum ve o zaman çıkarttım. Ya küçükken o yediğimiz frenk üzümleriydi. Ve fark ettim ki yani tekrar hatırladım daha doğrusu. Meyveyi ne kadar çok sevdiğimi adını öğrenmiş oldum 21 yaşında. <laughs> O yüzden çok seviyorum frenk üzümünü. Canım frenk üzümü ama çok pahalı. Ah, ne yapacağız bu ekonomiyle biz? Gelip buraya toplamamız lazım. Ulik. Gelip burada o frenk üzümlerini toplamamız lazım. Ah, Allah bismillah diye bağıracağım şimdi.
Okay, I'll hide it anyway. Hello guys.
<laughs> What's your name?
It's been a rainy day.
Yes.
I'm with my friend. Just met her. And it's fucking tired long way.
Yes. Oh.
Don't know how we will get it.
<coughs> Ulik help me.
What is this? Yeah, okay. Sanki bir şey var zannettim de merak ettim. Hemen atılırım. Ulya! Run!
Run.
Koş aslan parçası, koş koş. Aynı anda Allah bismillah diye bağırdım, tamam mı? Gel. Bir, iki, üç. Allah bismillah. Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı?
Bismillah.
Allah, hani Hürrem yapıyor ya. Muhteşem Yüzyıl'ı izliyorum da arkadaşlar. Ulya öldü.
Ben biraz öldüm mü?
Koptuk, gruptan koptuk. Sürüden ayrılanı kurt kapar Ulya, hadi.
Ben öldüm diyorum, kurt diyorum.
<coughs> Ölüyorum Ulya. Allah'ım. Asiye önde. İspanyol ve Portekizli arkadaşlarımız coştu. Çok hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. <laughs> Manyak. Şuraya çıkacağız. Evet. <laughs> Çok yoruldum.
We are waiting for
Adını söyleyemediğim bir kale. Gerçekten çok zor bir adı var.
We are waiting for a fire, yes.
İsmini söyleyemediğim bu kalenin içinde yazısını okuyamadığım ve anlayamadığım bilgiler var ama maalesef. Papa'nın hikayesiydi. Ah! Bileğimi burktum. Buranın hikayesini bize anlatmadılar. Ama internetten bakarım. Neymiş? Adını da söyleyemiyorum zaten. Değişik bir ismi var. Gerçekten söylenişi, pronunciation'lar çok zor kelimelerin. Ya şu anda kamp ateşinde
Domuz eti pişiriyorlar ve ben gerçekten denemek istiyorum. Beni engelleyen insanlar var. Ben domuz eti yemek istiyorum.
Ya saçmalama.
İçim pis belki benim. Allah Allah.
Ya of, boş yapma ya. Ben denemek istemiyorum. Benim tercihim değil yani.
Ya ona bakın, küle basarsan da şey gelirmiş. Şeytan.
Ya uf, o kadar da batıl inançlarım yok. Şu anda kamp ateşinde böyle sopanın ucuna sucuk tarzı domuz eti sokup pişirip yiyorlar. Ama ben onu yiyemem. İnşallah bizim için bir şeyler getirmişlerdir. Yani öyle umuyorum. Lütfen Slavomir, bunu yapmış ol.
Deme öyle.
Midem bulandı.
Deme öyle. Deme öyle. Oh my god. Hayır ya, gerçekten. Ya tercih etmiyorum. Yiyene saygım var. Afiyet olsun.
Ben yiyeceğim.
Ama ben denemek istemiyorum yani.
Ben yiyeceğim.
Deneyimlemek istediğim pek çok şey var ama deneyimlemek istediğim şeyler arasında bu lezzeti tatmak yok. Çünkü yani bana göre çok kötü kokuyor ve çok kötü kokuyor. Teşekkürler Slavomir, bizi düşünüp bize tavuk getirdiğin için. Ama şöyle bir şey var, az önce dikkat ettim. Domuzu kestikleri bıçakla tavuğu da kesiyorlardı. O yüzden değeni değil, değmeyeni kaptım. Çünkü gerçekten istemiyorum ya. Yani bunu deneyimlemek gerçekten istemiyorum. Ama bu tavuk olduğu için problem yok. Canım tavuğum. Ama birazcık burası boşalsın, öyle pişireceğim. Çünkü değsin istemiyorum. Uzun uğraşlarım sonunda şu ateşin başında tek kaldım. Ve herhangi bir domuz yağına değdirmeden ya da herhangi bir domuz sosuna değdirmeden tavuğumu pişirebiliyorum. Az önce yaptım. Kadının bir ya o kadar temkinliyim ki çekiyorum hemen böyle. Kadın üstüme üstüme dokunduruyor etini. En son değdi, dedim bunu yiyin, ben yemem. Sonra yeni bir tavuk daha aldım kendime ve başarıyla görevimi tamamladım. Bu kadar yürüyüşün ardından yemeğimizi yedik.
Donuyorum.
Donuyoruz.
Çok soğuk.
Çok soğuk. Allah razı olsun. Otobüs getirdiler dönüş için. Otobüse dönüyoruz. Aynı yolu geri dönemezdim. Yani kaç 10 kilometre falan yürüdük. Yani Krosno'nun etrafına tavaf ettik.
Krosno'ya çıktık zaten. Krosno'nun daha yukarısında bir yerde.
Aynen Krosno. Aynen.
Böyle şey tam ortada bir yerde.
Aynen.
Ne başka bir şehre gidiyorsun ne bir yere gidiyorsun.
Krosno'dan çıktık. Aynen.
Yolun başında şey demiştim. Gerçekten biz dağ taşı tepeyi açıp yani en üst tarafa mı çıkacağız demiştim. Gerçekten çıktık bu arada.
Ha, bir nevi doğa yürüyüşü gibi bir şey yaptık aslında.
Doğa yürüyüş yapıp iki tane <laughs> sosisli yiyen ben.
Bir tane de
Onun sadece tadına baktım. Ondan bir iki ısırık aldım.
Ay yok. Ben anlattım zaten.
Söylemiştim. Deneyeceğim domuz etini diye.
Denedi valla.
Aslında yenir bu arada. Arkadaşlar sosis yemeyebilirsiniz ya da böyle burger yemeyebilirsiniz. Ama <laughs> pizzanın içinde falan böyle ye.
Ya vallahi diyor ki yeme yeme. Seni ben bir şeyle tanıştırayım. Hayalhanem. Seni bir dinleteyim onu. Hayalhanem.
Hayalhanem Mersin'de de var.
Aa evet, Hayalhanem ilk Mersin'deydi zaten.
Evet.
Ben o Mehmet var ya, bayılıyorum ona. O ilk o esmer konuşan var ya, Mehmet onun adı.
Bilmiyorum ben.
Ben ona gerçekten bayılıyorum yani. Onu dinlediğim zaman ay bu ne alaka, biz buradan buna geldik.
Dondum dondum ya.
Her neyse arkadaşlar, güzel bir gün geçirdik. Evimize dönüyoruz.
Evimize dönüp meetingimiz var.
Hem meetingimiz var. Meetingimiz de şey hakkında. Mutfak kuralları.
Yurt kuralları.
Yurt kuralları. Evde kalmıyoruz bu arada. Yurtta kalıyoruz da benim hep bir ev diyesim geliyor. Hani something like that home, anladın mı?
Ev gibi aslında.
<laughs>
Ev gibi ama ya.
Neyse guys. Bye bye.
Peki.
Take care. Be careful. Be careful.
Careful. Arkadaki kız çok tatlı böyle.
Congratulations.
Tekrar söyle.
Congratulations. Congratulations.
Congrats de diyorlar.
Congratulations. Ben burada bir şey fazla söylüyorum. Bunu bana Aziz söylemişti. Congratulations. Congratulations.